Sevgili dostlar merhabalar, videoma hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. E, bu videoda sizlere Venüs'ün Koç burcu geçişinden bahsedeceğim. Bu hafta için önemli bir gündemde. Bu hafta videoları paylaşamadım. Sizlerle haftalık gündemi konuşamadık. E, Boğa burcundaki yeni ay benim sağlık önüme bir kare açı atıyordu ve sağlıksal gündemlerimden dolayı bu hafta sizlerle buluşamadık. E, bu gündemi atlamak istemedim. Biraz kendime gelmişken e, sizlerle paylaşmak istedim. Şimdiden e, sesim kötü gelirse kusura bakmayın diye söylemek istiyorum. Uzun bir video olmayacak. Venüs'ün Koç burcu geçişini daha önce de konuşmuştuk zaten. E, ufak bir genel etkilerden bahsedeceğim. Daha sonra burçlara özel yorum yapacağım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Bu geçiş otuz Nisan tarihinde başladı. altı Haziran tarihine kadar ortalama bir, bir buçuk ay e, gündemimizde olacak. Genel etkilerde e, baktığımız zaman Venüs bizim aşk gezegenimiz, para gezegenimiz, estetikle ilgili gezegenimizdir. Koç burcuna geçmesiyle birlikte şimdi önümüzdeki dönemde altı Haziran tarihine kadar ilişkilerde daha direkt, dürtüsel ve cesur bir dönem olacak bizler için. Aşk hayatımızda hız ve heyecan ön planda olabilir. Finansal konularda risk alma eğilimimiz artabilir. Biraz Koç burcunun verdiği etkiyle birlikte düşünmeden hareket edebiliriz. Bu alanlarda dikkat etmekte fayda olacak. Düşünmeden adım atmayalım. Venüs Retrosu'nun gölgesinden çıktığımız bu dönemde de özellikle Mart'ta başlayan, Mart başına bir bakabilirsiniz. Bu buralarda başlayan ilişki gündemi olabilir, estetik gündemi olabilir, maddi konular olabilir. Şimdi netlik kazanacaktır. Geriye dönüp değerlendirebiliriz bu meseleleri. Şimdi biraz daha aksiyon alma zamanları bu konularda. E, dediğim gibi o zaman bir dönüp bakabilirsiniz retro başlangıcında hangi gündemler vardı hayatınızda, hangi gündemler askıda kaldı. Bunları şimdi tekrar ele alma zamanları ve harekete geçme zamanı diyoruz. E, burçlara bakalım, şöyle kısaca bahsedeyim. Burçların etkilerinden de dakikalara aşağıdan ulaşabilirsiniz. Koç burçları ve sevgili yükselen koç burçları. Venüs sizin burcunuzda, e, çekiciliğiniz artıyor bu dönem altı Haziran tarihine kadar ilişkilerde ön plandasınız. Kendinize yatırım yapabilirsiniz. E, özellikle estetik ve güzellik anlamında Mart'ta e, askıda kalan bir ilişki veya kişisel bir meseleniz varsa şimdi netleştiğini göreceksinizdir. Biraz daha bu gündemleri ele alıp aksiyon alma zamanları olacak sizler için. Güzellikler getirsin. Sevgili boğa burçları ve sevgili yükselen boğa burçları, Koç'un, Venüs'ün Koç geçişiyle birlikte bilinçaltı temalarınız gündemde olabilir. Gizli ilişkiler, geçmişte kalan duygular. Burası biraz kapalı, gizli kalan alanlardır. Platonik aşklar olabilir. Tekrar gündeme gelebilir hayatınızda. Ruhsal şifalanma için iyi bir dönem olacak altı Haziran tarihine kadar. Ama ilişkilerde biraz sabırsız davranmamaya dikkat etmek gerekecek. Sizler için güzellikler getirsin. İkizler burçları ve sevgili yükselen ikizler burçları, sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, grup çalışmaları ön planda olacak bu dönem. Sizler için aşk e, arkadaşlıklardan doğabilir. Sosyal çevrenizden bir aşk başlayabilir.
E, Mart ayını, ayında netleşmeyen sosyal bir gündeminiz, bağlantınız varsa şimdi farklı yöne evrilebilir, netleşebilir, e, karşınıza tekrardan gelebilir. Güzellikler getirsin. Yengeç burçları ve sevgili yükselen yengeç burçları e, kariyer ve toplum önündeki e, dur, imajınızla, duruşunuzla ilgili konular aktifleşiyor. Bu dönemde üstlerle ilişkilerde biraz dikkat etmekte fayda var. Otoriteyle, anne babayla ilişkilerde agresyona dikkat etmek önemli olacak sizler için altı Haziran tarihine kadar. E, ama biraz e, toplum önünde çekiciliğinizle fark yaratabilirsiniz. Göz önünde olabilirsiniz bu dönemde. E, güzellikler getirsin. Aslan burçları ve sevgili yükselen aslan burçları yeni de- deneyimlere, seyahatlere, eğitimlere açık bir dönem olacak sizler için. E, aşkı yollarda, seminerlerde ya da yurt dışıyla bağlantılı e, konularda, gündemlerde bulabilirsiniz siz de. Mart'ta ertelen, ertelenen bir yolculuğunuz şimdi gerçekleşebilir. Güzellikler getirsin. Başak burçları ve sevgili yükselen Başak burçları ortak gelirler, miraslar, borçlar ve derin paylaşımlar alanı tetikleniyor. Ve finansal e, finansal konularda, ilişkilerde acele kararlar almamaya dikkat edelim. Tutkulu ama bir o kadar da riskli bir e, ilişki gündemde olabilir sizin için. Güzellikler getirsin. Terazi burçları ve sevgili yükselen terazi burçları karşı burcunuzda ilerleyen Venüs ilişkilerde e, odak, odaklı tutuyor sizleri. İlişkilerde net kararlar alma zamanı. Mart'ta başlayan ama askıda kalan ilişki dinamikleri artık netlik kazanabilir sizler için. Güzellikler getirsin. Akrep burçları ve sevgili yükselen akrep burçları günlük rutinleriniz, iş ortamınız ve sağlık konularında hareketlilik olabilir. altı Haziran tarihine kadar İş arkadaşlıkları aşka dönüşebilir sizin için de. Estetik veya sağlıkla ilgili yarım kalmış konularınız varsa bunları tamamlamak için harika, uygun bir dönem olacaktır. Güzellikler getirsin. Yay burçları ve sevgili yükselen yay burçları aşk, flört, hobiler ve yaratıcı, yaratıcılık alanları canlanıyor sizin için altı Haziran tarihine kadar. Yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Yaratıcı projelere hız verebilirsiniz. Mart'ta dura, duraksayan bir ilişki şimdi canlanabilir hayatınızda. Böyle bir gündeminiz, gündeminiz varsa değerlendirebilirsiniz. Güzellikler getirsin. Sevgili Oğlak burçları ve sevgili yükselen Oğlak burçları ev, aile ve yerleşimle ilgili konularınız aktifleşiyor, netleşiyor. Ev içi olabilir, estetik düzenlemeler ev içinde. Aile içi ilişkilerde yeni bir dönem olabilir, başlayabilir. Sizler için altı Haziran tarihine kadar. Mart'ta evle ilgili aksayan işleriniz nelerdi? Bunlarla ilgili şimdi tamamlanmalar yaşayabilirsiniz. E, güzellikler getirsin. Sevgili Kova burçları ve sevgili yükselen Kova burçları iletişim trafiğiniz artıyor bu dönemde. Kısa seyahatler, E, yakın çevreyle ilişkilerde canlanmalar var. Sosyal medya olabilir, eğitim olabilir ve yazılı projelerde de kendinizi gösterebilirsiniz, göz önünde olabilirsiniz. Mart'taki iletişim aksaklıklarının düzeldiğini, tatlıya bağlandığını göreceksiniz. altı Haziran tarihine kadar güzellikler getirsin. Balık burçları ve sevgili yükselen balık burçları, finansal konular ön planda olacak sizin için. Para kazanma yollarında daha cesur davranabilirsiniz. Estetik veya güzellikte e, harcamalarınız artabilir. Bu alanlarda dikkat etmekte fayda olacak. Düşünmeden harcamalar yapmayalım. E, Mart'ta beklediğiniz maddi gelişmeler şimdi netleşebilir, karşınıza gelebilir. Bu alanlarda haberler alabilirsiniz, netleşmeler yaşayabilirsiniz. Güzellikler getirsin. Hoşça kalın.